Evet, merhabalar. Yine böyle <laughs> cumartesi sabahı stüdyomuzun içindeyiz. Biraz karanlık oluyor artık. Ben bunu sabah erken saatlerde çekiyorum. Biraz beni idare edin. Şöyle grenli gözükürüm herhalde biraz arka plana geçtiğimde. Şimdi otomobil piyasasından bahsedeceğiz. Özellikle Aralık fiyatlarını açıklayan markalar var. Bunlara değindik. Mesela ne oldu? Corolla Sedan Aralık ayında hala avantajına devam ediyor. Ne anlatmıştım size Kasım ayında? Kurun etkisiyle fiyatlar yukarı doğru gidecek ama bazı ürünlerde yine avantaj devam edecek. Bakın, avantajı devam eden ürünlerden biri Corolla. Corolla için elinizi çabuk tutmanız lazım. Çünkü Aralığın sonuna doğru geldiğinizde araç bulmakta zorlanabilirsiniz. Ama baktık Corolla Cross mesela hibrit modeli elli bin lira zam gördü. Yani ürüne göre değişiyor. Mesela Yaris Cross da avantajlı şu an. B segmenti S U V arayanlar için sadece beş bin lira seviyesinde zam gördü. O da kampanyalı geliyor. Ama Yaris Cross'un da makyajlı modelinin geleceğini unutmamanız lazım ki makyajlı hali Yaris Cross'ta daha başarılı olmuş. Şimdi pazarda yine diğer ürünlere bakalım. Neye değindik? Hyundai'ye değindik. Hyundai'de çoğu ürününde fiyat artışı olmuş durumda ve elli bin lira, altmış bin lira, yetmiş bin lira seviyelerinde bunu kurun farkını yedirildiğini görüyoruz. Şimdi alıcı doğru zamanda aldı mı almadı mı soru işaretleri bu pazarda biraz değişmiş oldu. Neden biliyor musunuz? Çünkü kur bazında değerlendirdiğimizde aslında çok da büyük eksi de değiller. Yani Kasım ayında alanlar T L bazında tabii ki avantajlı oldu ama kur bazında değerlendirdiğimizde öyle inanılmaz bir fark yok. Yani cebinde eurosuyla araç almayı bekleyenler için Aralık ayında da çok negatife dönen bir şey yok. Daha da durgun hale gelecek. Bakın, sıfır araç piyasası daha da durgun hale gelecek. Şimdi otomobili ihtiyaç için mi alıyorsunuz yoksa işte yatırım hedefiniz mi var? Yani yatırım hedefi noktasında otomobil artık size istediğinizi vermeyecek. Yani yatırım için araç almayı düşünenler yine hayal kırıklığına uğrayacak. Yani işte içindeyiz mesela T-Cross. Bahsettiğimiz anahtar teslim fiyatı yetmiş seksen bin lira artanlardan ama kur bazında baktığınızda çok da değişen bir şey yok. Yani piyasayı böyle değerlendirin. Otomobili ihtiyacınız için alın ya da almak istiyorsanız alın ama bu ben alırım bana kazandırır mantığından artık çıktık. Bunu net bir şekilde Kasım Aralık fiyatlarıyla da görüyoruz ki T L bazında artmasına rağmen. Yine farklı markalarda farklı kampanyalar karşımıza çıkacak. Henüz kampanyaları tam olarak açıklamadılar ama mesela Nissan tarafı, Nissan fiyatlarını açıklamadı henüz. Fiyatlar güncelleniyor yazıyor ama işte Instagram reklamlarında çıkmaya başladı. iki yüz kırk bin liraya on iki ay sıfır faiz Juke mesela. İşte bunlar yine Aralık ayında avantajlı rakamlar olarak karşımıza çıkacak. iki bin yirmi dördün yansıması nasıl olur?
Temel noktamız bu. Yani iki bin yirmi dörde baktığımızda bizi nasıl bir piyasa bekliyor? Açıkçası bizi durgun bir otomobil piyasası bekliyor. Bu da firmaların düşük karlılıklarla bu işe devam ettireceğini ve bu işin satışına bu şekilde, bu mantıkla yaklaşacaklarını gösteriyor. Ama her zaman hedef noktasıdır. Bakın otomobil artık standart günlerine döndü. Yani standart günlerinde ne olur? Yıl sonunda kampanyalarla beraber hedef tutturma noktası olur. Çünkü ciddi anlamda araç sattılar. Pazar bir milyon üzerine çıkıyor ve bunun üzerinden de herkes pastadan daha büyük pay almaya çalışıyor. Her zamanki gibi. iki bin yirmi dörtte de daha kısıtlı bir pazar olacağını bilecekleri için daha kısıtlı araç getirecekler ve burada işlerin de zor yürüyeceğinin farkında otomobil firmaları iki bin yirmi dörtte. Şimdi sıfırda durum böyleyken ikinci elde durum ne? İkinci elde fiyatlar düşmeye devam ediyor. Bakın ayrıştırıyorum hep. Sıfırda zaten sizi uyardım. Bakın Kasım dedim avantaj. Hatta kendimden örnek verdim. Bakın ben de araç aldım. Benim için doğru zaman dedim Kasım. Sizleri de bu konuda hep bilgilendirdim. İkinci el pazarına değinecek olursak ikinci el pazarında işler çok daha farklı yürüyor. İkinci el tarafında fiyatlar aşağı doğru inmeye devam ediyor. Kimi noktada stabil kalıyor. Çünkü ikinci elde neredeyse hiç hareket yok. Yani sıfır otomobil pazarında farklı bir hikaye, ikinci el otomobil tarafında bambaşka bir hikaye söz konusu. Bunun da farkında olmanız lazım. Yani ikinci el tarafında bir araç düşünceniz varsa kaybettiğiniz bir şey yok. Hatta kur bazında kazandıklarınız var. Onun için ürün bazında değerlendirin. Alacağınız ürün bazında fiyatlandırmaları takip edin. Bu da size artı mı getirecek, eksi mi getirecek? Bunun farkında olarak alışveriş yapma zamanı. Yani ikinci elde herhangi bir ürüne bakıyorsunuz. Şu an fiyatlarının yine aşağı doğru inmeye devam ettiğini sizler de göreceksiniz. Takip ettiğiniz ürünler mutlaka vardır. Onun için yine özellikle parasını altında tutanlar şu an altın çünkü dolar bazında da yükseliyor. Yani iki bin yetmiş dolarlara çıktı onsu. E bu anlamda baktığınızda cebinde altını olan zaten otomobile göre şu an çok daha iyi noktada kazançlı oluyor. Yani altın birikimi olan biri ikinci el otomobile her seferinde daha az gram altınla ulaşacak pozisyona geldi Aralık ayında. Bunda da pazarda farkında olmamız gereken şeyler. Onun için yani bu fiyatların artışları biraz insanları ürkütüyor şu an. Ya bu artış devam edecek. Evet, T L bazında zaten fiyatların düşmesini kimse beklemiyordu herhalde. Bunun zaten Kasım ayında altını çizdim. Ama kur bazında, altın bazında, diğer emtialar bazında değerlendirdiğinizde iş bambaşka bir hesaba dönüyor. Lütfen bunu da unutmayın. Evet, bugünkü cumartesi sohbetimizi burada noktalıyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.
Evet, merhabalar. Bugünkü konumda Toyota Corolla Cross ve Aralık iki bin yirmi üç fiyatları. Sedan'ın fiyatları sabit kalırken maalesef Corolla Cross tarafında fiyatlar tam elli bin T L yükselmiş durumda. Başlangıç seviyesi Kasım ayında bir milyon dört yüz doksan beş bin iken şu an bir milyon dört yüz elli dört bine yükselmiş oldu. Tüm donanım bazlarında hepsinde tam tamına elli bin lira zam var. Flame X-Pack bir milyon beş yüz doksan bin, Passion bir milyon yedi yüz bin, Passion X-Pack bir milyon sekiz yüz on bin sekiz yüz lira. Zirve noktasında da Passion X-Pack siyah tavanlı versiyon bir milyon sekiz yüz otuz sekiz bin altı yüz liralık yeni Aralık fiyatıyla karşımıza çıktı. Maalesef kurun etkileri liste fiyatlarına yansımaya devam ediyor. Bu anlamda özellikle bazı ürünlerde fiyat avantajı devam ederken bazı ürünlerde, özellikle satış adetleri yüksek olan ürünlerde fiyatlar yukarı doğru tırmanıyor. Burada Corolla'da fiyatlar sedanda sabit kalırken Cross tarafında fiyatların elli bin T L yukarı tırmandığını görüyoruz. Corolla Cross ve fiyatları ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. elli bin lira artış günümüzün şartlarına göre sizce makul mü? Euro'nun konumlandırılmasına göre bu fiyat artışını siz normal mi görüyorsunuz? Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.